İnci taşının özellikleri ve bilinmeyen faydaları. En güzel, en güzel değerli taşlardan biri olan inci, ay ile ilgili bir taştır. İnci, inanç ve masumiyet anlamına gelir. Kişisel bütünlüğü arttırır ve kişinin dikkatine odaklanmasına yardımcı olur. Saflığı sembolize eder ve samimiyet taşı olarak da bilinir. dört bin yıl önce Pers kraliçesi tarafından takılan inci kolye, bugün hala hayranlık uyandırmaktadır. Sheba Kraliçesi'nin inci kolye takması, yüzyıllar boyunca efsaneleşmiş ve Kleopatra'nın da zehirlenmekten korunmak için öğütülmüş incilerle şarap içtiği söylenmiştir. Antik Çin'de yağmur yaratmak için kullanılmıştır. O zamanlar birçok Çinli ateşe karşı tılsım olarak da inci kullanmıştır. İnci taşının diğer isimleri, Kur'an-ı Kerim'de geçen adı Lülü, İngilizce'deki adı ise Pearl ya da Pearl'dır. İnci taşı, sıcak ve ılıman bölgelerin denizlerinde yaşayan istiridyelerde ve midyelerde meydana gelir. Oluşma süresi ortalama on yıldır. Bununla birlikte uzun bir süredir kültür incisi yetiştirilmektedir. Kültür incilerinin meydana gelmesi ise üç ile yedi sene arasında bir süre almaktadır. İnci oluşumu istiridye kabuğunun içerisine kum ya da başka bir yabancı maddenin girmesiyle başlar. İstiridye bu maddeyi sedef denilen bir madde ile kaplar. Bu madde yüzde doksan iki oranında kalsiyum karbonat içermektedir. Eğer yabancı madde ete tam olarak yerleşirse küre şeklinde, yerleşemez ise yarım küre şeklinde inci meydana gelir. Kültür incilerinde ise istiridyeye yapay yollarla yabancı madde gönderilir ve bu şekilde istiridye uyarılır. İncinin değerinin belirlenmesinde istiridyenin yaşı oldukça önemlidir. Çünkü yaşı büyük olan istiridyenin incisi de büyük olur. İncide en çok elde edilen renkler pembe, krem ve beyazdır. Nadir de olsa siyah inci yetişebilmektedir. Ancak gerçek bir siyah inci çok değerli ve pahalı olduğundan oldukça fazla taklidi yapılmıştır. Koyu parlak siyah bir inci çok nadir bulunur ve oldukça pahalıdır. İnci taşı dünyada Kızıldeniz, İran Körfezi, Avustralya kıyıları, Polinezya, Avusturya, Fransa, İrlanda, İskoçya, Hindistan ve Amerika'da çıkarılmaktadır. İncinin insanların sanatsal ve sezgisel yönlerini öne çıkarttığı bilinir. Ayrıca cilt ve deri rahatsızlıklarına iyi geldiği söylenmektedir. Kur'an-ı Kerim'de sözü edilen birkaç değerli taştan biridir. İnci taşı, hadis-i şeriflerde cennetle bağdaştırılmıştır. Ayrıca inci, alçak gönüllülüğü, temizliği, sevgi ve şefkati, ışıltıyı, gizemi, başarıyı, mutlu bir evliliği simgeler. Doğurganlığı ve anne sütünü arttırır. Akciğer ve böbrekler için faydalıdır. Kemik ağrılarına, migrene, mide, dalak, bağırsak hastalıklarına karşı etkilidir.
Depresyon eğilimli kişiler üzerinde yatıştırıcı bir etkisi olduğu düşünülür. Duygu bozukluğu gibi hastalıkların tedavisinde iyileştirici etkisi vardır. Şefkat, anlayış ve fedakarlık duygularını harekete geçirdiğine inanılır. Kişinin içindeki duygusal kargaşayı ve öfkeyi dengelemede faydalıdır. Uyumlu olduğu çakra, üçüncü göz çakrasıdır. Temsil ettiği burçlar ise Yengeç ve İkizler burcudur. İnci taşının temizliğinde ılık su ve nemli bez kullanmak yeterlidir. Ayrıca parfüm ve benzeri alkol içeren maddelerden de kesinlikle uzak tutulmalı ve kapalı ortamlarda fazla bekletilmemelidir. İncilerin hava alarak kendilerini yenilemeleri gerekmektedir.